Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugünkü videomuzda sizlere Logo Go üç programında kullanıcı şifre değiştirme işlemlerini göstereceğim. Şimdi bunun iki yolu var. Birinci yolla başlayalım. Öncelikle benim kullanıcım mesela burada logo. Bunun şifresini girip programı açıyorum öncelikle. Şifremi girdim. Giriş yap dedim. Şimdi bu logo kullanıcısının ben şifresini değiştirmek istiyorum. Geldim. İzle. Şifre değiştir yere. Eski şifremi buraya yazıyorum. Yeni şifremi ve yeni şifremin onayını buraya yazdım. Kaydet dedim. Şifreniz değiştirildi uyarısı verdi. Bir de bunun S Y S yani yönetici bölümünden değiştirmesini göstereceğim. Yine dosya bölümüne geldim. İş sonu dedim. Bu ekranı bir kapatalım. Şimdi S Y S bölümüne geldim ve sağ klik yönetici olarak çalıştır diyorum bu sefer. Yönetici konsolunuzdan da şifrenizi değiştirmeniz mümkün. Şifreye girdim. Buradan yönetim sekmesinden kullanıcılar bölümüne geliyorum. Hangi kullanıcının şifresini değiştirecekseniz eğer sağ klik değiştir diyorum. Buraya da şifre ekranı istediğiniz şifreyi yazın. Kaydet deyin. Hemen bir ekran daha gelecek. Buraya da şifreyi tekrar ediyoruz ve kaydet diyoruz. Bu şekilde şifremiz değişmiş oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Bu soru yorumlar bölümüne gelmişti. Sizin de sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve günlük videolardan haberdar olmak için logo muhasebe bildirimlerini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.